Arkadaşlar Masal buraları böyle dağıtmış biraz. Bu ses de nereden geliyor ya? Allah Allah. Tenge tenge çocuk değil mi bu? Masal! Neredesin? <gasps> Sen ne yapıyorsun annem? Bu kim?
Tenge tenge çocuk.
Ama evimize gelirse ne olacak annem? Sen niye onun hareketli, onun hareketlerini niye yapıyorsun sen?
Tenge tenge.
Allah'ım şuna bakar mısınız arkadaşlar nasıl yapıyor hareketlerini? Masal ya. Ben korkuyorum evimize gelir bu ma- şey tenge tengenin eksisi gelirse. Ne yapacağız? Ha? Korktun mu?
Ya.
Korkmadın mı? Ama annem. Bak bunu sen oynuyorsun ama bu gelir, ben korkuyorum. Odandan da sesler geliyor. Burada bunu açtın, odandan da tenge sesi geliyor. Bakalım mı bir?
Yok.
Niye? Stitch'in de orada duruyor. Masal.
Ben almadım onu.
Neyi? Kim aldı?
Engin ablam.
Masal tenge tenge gelmiş Masal. Nerede tenge tenge annem?
Odamda.
Baksana gitti. Gel bakalım.
Tenge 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 geldi.
Hmm, bakayım ben bir annem. Gel benimle, korkuyorum ben. Kim burada? Masalın abur cuburları var arkadaşlar. Jelibonla kraker. Işıklar kapanıp açılıyor. Masal. Burada abur cuburların var, al şunları. Tenge tenge çocuk alacak, al. Nerede tenge tenge çocuk? Göster bana.
Benim odamda.
Kim?
Ana tenge tenge elektriği gelmiş.
<gasps> Anneciğim dans ediyor yerde, görüyor musun?
Tenge tenge elektriği gelmiş.
Seni evin, evine mi götürecek seni bu tenge tenge çocuğun evi nerede?
Ya da yukarıda.
Ormanların içinde yaşıyor. Çalılıkların içinde yaşıyor annem. Ne yapacağız şimdi? Bir şey düşünmen lazım çabuk. Yoksa geliyor bu tarafa doğru. Masal. Masal. Tenge tenge çocuk geliyor anneciğim. Duyuyor musun beni? Masal. Geliyor mu? Bak bakayım hala ses geliyor mu? Hani nerede? Koridora mı geldi? <gasps> Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi anneciğim? Bir şey söyle annem. <gasps> Tenge tenge videoları izliyorsun sen hep ya, ben korkuyorum. Masal söyleme. Evimize gelecek.
Tenge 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 tenge
Anca tenge şarkı söylüyor arkadaşlar bu ya. Anneciğim sussana, gelecek ya şimdi. Masal gelecek ya. Koridordan sesler geliyor. Bak masal masal. Sen kimsin ya? Koridorda arkadaşlar bu tarafa geliyor. Tenge tenge çocuk geliyor. Masal. Bir şey söyle. Tenge tengeye bak.
Sence bizden önce burada biri var mıydı?
Masal tenge demeyi bırak. Bir şey düşün çabuk. Korkuyorum ben. Hadi hızlı ol biraz. Bir şey söyle. Annem ne yapalım? Al Stitch'ini de ver tenge tengeye.
Madem buradayız, madem geldik o
Masal. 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 Ben tenge tenge çocuk. Seninle oynamaya geldim Masal. Sen neredesin Masal?
Gel oynayalım.
Ama seni ben evime götüreceğim. Gelecek misin benimle?
Hayır.
Niye?
Hayır.
Ama ben seninle evime götürmek istiyorum seni. Benim hiç arkadaşım yok Masal.
Hayır, o zaman buraya gel oynayalım.
Stitch'ini ver bana o zaman Masal.
Yok, abur cuburlarım var, ama verebilirim.
Bakayım Stitch'ini hangi renk? Benim hiç Stitch'im olmadı biliyor musun Masal?
Biliyorum.
Pembe Stitch. Anneciğim abur cuburların nerede Masal? Çabuk onları ver şu tenge tenge çocuğa. Geliyor bu tarafa doğru koridorda. Aşkım hadi ver. Abur cuburlarını da vermiyor, Stitch'ini de vermiyor. Ne vereceksin sen bu tenge çocuğa ya? Bir şey söylesene çabuk.
Bir izleyeceğim teke teke.
Masal şu tenge çocuğa ver şunları hadi. Kapıyı koy gitsin hadi. Kaç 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 annem kaç. <gasps> Anneciğim geliyor, ne yapacağız? Bir şey düşün. Baksana şunun evine bakar mısın anneciğim?
Yapıyor. Bak böyle yapıyor.
İçeri giriyor sonra kayboluyor. Seni de kaybedecekmiş annem oraya götürüp. <gasps> Ben ne yapacağım sensiz?
Bir şunu aç.
Anneciğim ben sensiz ne yapacağım?
Başka aç anne bir.
Bu annem hepsi aynı işte. Masal bu çocuk ormanda mı yaşıyor? Evi nerede bunun? Baksana gözlerine. Gözleri sapsarı anneciğim. Aynı annem bunlar aynı. Masal bir şey söyle bana.
Doğru git üstte doğru.
Ay tenge tengenin gözlerine bak Masal. Kaç kaçma. Arıyor anneciğim arıyor. Tenge tenge eksi Masal gördün mü? Ay çok çirkin. Arıyor Masal, telefona bakma. Baksana gözlerine. Süpermen olmuş bir de. Masal koridorda geldi anneciğim, abur cuburlarını almış. Yok orada.
Bakayım abur cuburlarımı almış mı?
Bak.
Hani nerede abur cuburların? Orada mı hala? Al getir bana, benim olsun onlar. Tenge almasın, getir. Tenge çocuk almasın, getir anneciğim. Getir annem, getir. Annem bu tenge tenge çocuğu nasıl göndereceğiz? Bir şey söylesene bana annem. Masal. Geliyor, kapı açıldı Masal. <gasps> Orada anneciğim, orada koli de orada annem. Korkmuyor musun? Al anneciğim.